Alya birden otuza kadar olan tam sayıları hesap makinesiyle herhangi iki sayının arasında artı tuşuna basarak aşağıdaki gibi toplamak istiyor. Yani bir artı iki artı üç artı nokta nokta artı otuz şeklinde toplamak istiyor. Fakat bazı sayılardan sonra artı yerine yanlışlıkla eksi tuşuna basmış olan Alya sonucu üç yüz doksan dokuz bulmuş. Şimdi normal şartlarda her zaman artıya bassaydı sonucu ne bulmalıydı? Hemen nasıl bulacağız? birden otuza kadar olan sayıların toplamı hemen şurada otuz çarpı otuz bir bölü iki. Şunlar sadeleşti. on beş çarpı otuz olsa dört yüz elli, dört yüz altmış beş bulacaktı ama üç yüz doksan dokuz bulmuş. Yani altmış altılık bir fark var. Şimdi hemen şöyle düşüneceğiz. Ali en çok kaç defa eksi tuşuna basmış olabilir diyor. Şimdi şöyle düşünün. Mesela ben bir sayıyı iki ile toplamak yerine iki çıkartırsam ne olur? Sayı iki büyüyeceğine normalden iki küçülür ama dört azalma olur. Yani yarısı kadar değişiklik olmalı. O halde benim artı yerine eksi koyduğum sayıların aslında gerçekte toplamı otuz üç, altmış altı değil. Nedenini tekrar söylüyorum. Mesela ben bir artı iki yapacakken cevabı üç bulacağım ama bir eksi iki yaparsam eksi bir. Bakın aradaki fark dört. O yüzden iki katı kadar bir değişim olduğundan dolayı altmış altı değil toplamları otuz üç olmalı. Şimdi buna göre devam edelim. Toplamları otuz üç olmalı ve dikkat edersek birden sonra artıyı koymuşum ben. Demek ki ikiye basarak artıyla başlayamam. Şimdi düşünürsek ilk önce üçten başlasa en çok sayı olduğu için sayıları minimum seçmeye çalışalım. Mesela yediye kadar olsa şimdi toplasak yedi, on iki, on sekiz, yirmi beş bir de sekiz koysak bakın otuz üçü verdi. Demek ki altı tane sayıda en fazla bu gerçekleşmiş olur. Yani cevap Edirne şıkkı olmalı.